Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Gene sabahın erken saatlerindeyiz. Arkadaki saate bakmayın, o yanlış. Kalmış. Biz onu orada değerlendirmek amacıyla öyle oraya asmıştık. Saatlerimiz şu an 6:45 civarlarında. Gene gelen birçok videoda abicim senin bu rutin işlerin izlemesi zevkli oluyor. Bir sabah rutini, sabahleyin neler yapıyorum. Onlarla alakalı arkadaşlar fazla da konuşmadan ya da aralara ufak bilgiler katarak bir video çekmek istedim. Böyle üstümüzde şort falan var, kusura bakmayın, sabahlık arkadaşlar halimiz. Şimdi hep soran arkadaşlar gerçekten abi sen sulukları topluyor musun diye soran arkadaşlarımıza şöyle görmüş olduğunuz gibi sabahleyin yapmış olduğum ilk iş suluklarımı takmak. Ben şöyle ufak ufak suluklarımı takayım. Aynı zamanda da sizler de üretimhane sesi isteyen arkadaşlarım da üretimhane sesi, kuş sesleriyle beraber videoyu izlesinler. Evet, ilk yaptığımız suluklarımızı asmak arkadaşlar. Bugün programımızda suluktan herhangi bir uygulamamız yok. Bugün ve yarın arkadaşlar temiz su geçeceğiz kuşlarımıza. Bildiğiniz gibi ne yapmıştık? Hafta en azından size program olarak da biraz tüyo vermeye çalışayım. Kendi uygulamış olduğum programı. Günün arkadaşlar haftanın ilk gününde ne yapıyorum? Ben yıllardır hep arkadaşlar haftanın ilk günü kuşlarıma probiyotik geçiyorum. Hemen arkasından ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Vitamin geçiyorum ve üçüncü günde arkadaşlar temiz su ile devam ediyorum. Dördüncü gün gene temiz su veriyorum sevgili dostlar. Daha sonrasında BT Amin Forte geçiyorum arkadaşlar. Kuşlarıma hemen arkasından kalsiyum veriyorum ve onun arkasından da arkadaşlar tekrardan temiz su ile bir gün devam ediyorum. Ben bunu size daha doğrusu neler kullandığımla alakalı bildiğiniz gibi bir video zaten çekeceğim. Ve o videoyu çekerken de gün ve gün olarak ne yapacağım arkadaşlar, sizlere hangi gün ne kullandığımı, neden kullandığımı, yıllardan beridir değiştirmediğim sevgili dostlar ve hep devam ettiğim bir programım var. O programımı da sizlerle paylaşacağım. Bu program olayını size önceki videolarda da bahsetmiş olduğum gibi çok kafanıza takmamanızı, Önemli olan şeyin nedir arkadaşlar? İstikrarlı bir şekilde devam etmesi. Siz programa istikrarlı bir şekilde devam ederseniz kuşlarınız da sağlıklı bir şekilde yollarına devam ederler arkadaşlar. Yok işte bugün şunu verdim, ertesi günü bunu verdim. Yeter ki arkadaşlar düzenli, kuşlarınızın eksiklerine göre hareket ettiğiniz sürece herhangi bir sistematiğe bunu oturtmanıza gerek yok. Ve bu sistematiği de kafanızı yormanıza arkadaşlar hiç gerek yok. Evet, konumuzu fazla dağıtmadan şimdi suluklarımızı dağıtmaya arkadaşlar devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün temiz su günümüz. Ben hemen şu sulukları doldurayım. Sizleri de kuş sesleriyle şöyle bir 2-3 dakika baş başa bırakayım arkadaşlar. Aynı zamanda abonelerimizden eğer kuşları tok olan arkadaşlarımız varsa bu suluk taşıma arkadaşlar çok işe yarıyor, bilginiz olsun. Rahat oluyor yani suları dağıtması. Hemen şöyle sıradan ben devam edeyim. Evet dostlar, ne yaptık? Suluklarımızı dağıttık. Bu ara olan bölümleri belki biraz hızlandırarak sizlere izlettirebilirim. Hemen şöyle suluklarımızı dağıttıktan sonra yemliklerimizi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bugün burada yokum. Bir yere gideceğim. Yarın geleceğim için artık aşağıya inemeyeceğim. Şöyle bakıyorum. Altlarının çok boşalması gereken yemliklerimin haznelerini kontrol ediyorum. Şöyle garantiye alalım. Yemliklerimizin haznelerini arkadaşlar düzenli bir şekilde boşaltmaya dikkat edelim. Çünkü dolduktan sonra artık üstten bir yem akışı sağlanmıyor. Bu da kuşumuzun birkaç gün gittiğinizde arkadaşlar bir yere Yem yiyememesine neden olabilir. Tabii ki uzun tatillerde daha öncesindeki videolarda sizlere anlatmıştım neler yapılabileceğini. Fakat yine de kısa tatillerde çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle yem bölümlerine. Evet, fazla bir şeyimiz yok çünkü geçenlerde zaten temizlemiştim arkadaşlar. Hemen şöyle yem kabımızı kabımıza boşaltalım. Daha sonra da eleme işlemine ne yapacağız? Devam edeceğiz. Evet dostlar. Şimdi şöyle şunu alalım. Hemen yem takviyelerimizi yapalım arkadaşlar. Hemen hemen sevgili dostlar, ben her gün yemliklerimin haznelerini az dahi olsa boşaltıyorum arkadaşlar. Tabii ki yemleriniz azalmadan, akıllı yemliklerinizdeki arkadaşlar yemleriniz azalmadan yem eklemeyin sevgili dostlar. Devamlı yem eklemeyin. Şöyle ki niçin eklemeyin diyorum. Tamamen azaldıktan sonra yem ekleyeceğiniz zaman sevgili arkadaşlar, akıllı yemliklerinizi çıkartıp kuşlarımızın yem yemiş olduğu bölümleri de bir fırça yardımıyla 3-5 günde bir temizlerseniz sizin açınızdan çok daha iyi olacaktır sevgili dostlar. Evet dostlar, suluklarımızı dağıttık. Daha sonrasında yemliklerimizi hallettik. Sabah rutinimiz bitmedi tabii ki, devam ediyor.
Hemen sabah rutinimize devam. Bu işi severek arkadaşlar yapabilecekseniz sonu gelir. Gayet güzel bir şekilde kuşlarınızı yetiştirir, yaparsınız ama tabii ki bir heves uğruna girip bırakan arkadaşlarımız da çok. Süreklilik haline getirmek lazım. Yaptığınız işi sevmiyorsanız zaten ki onu her videoda size söylüyorum, devam ettirmeniz imkansız. Evet, rutinimiz nedir? Hemen arkadaşlar şöyle bir yerleri süpüreceğiz. Bunlar günlük arkadaşlar. Benim sabah ve akşam yapmış olduğum şeyler. Yerleri süpüreceğiz. Birazdan ben onları arkadaşlar çöp torbasına atacağım. Yarın pazar, pazar günü de genel bir temizlik yapacağız. Hafta içi de yapmıştık. Pazar günü tekrar yapacağız. En son olarak da havalandırmamızın pis hava çekiş bölümünü şöyle bir fırça yardımıyla temizliyoruz. Arkadaşlar daha sonrasında benim sabah rutinim bitti. Bugün mama günüm değil. Suluklarımı dağıttım. İşlemimizi bitirdik. Yarın da temizlik yapacağız. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bugün ben sizlerle sabahları günlük olarak neler yaptığımı sormuştunuz. Onu göstermek amaçlı çektim. Umarım sıkılmayacağınız bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İnstagram adresimiz avcilarmuhabbetkusu arkadaşlar. Bizlere ulaşabilir. Videoların altında da sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı, bereketli üretimler diliyorum sevgili dostlar.